Şş, bakma bakma. Yok burada. İzin almış gitti.
Kim, Gonca mı?
Ha.
Niye ki?
Vallahi bilmem. 3-4 gün kafamı dinleyeceğim demiş. Ne yaptıysan artık kıza.
Bir şey oldu ya, bir şey olmadı. Boş ver Erkut ya, çok uzun mesele.
Ya tamam canım, yanlış anlama. Hani çaycıyım ya, her şeyi bilmek zorundaymışım gibi düşün. Ondan soruyorum.
Haklısın.
Hadi görüşürüz. Yok mu boş?
Bundan sonraki hayatımda yanında olmak istiyorum. Seni seviyorum.
Ben bunu yapamam. Yok, yapamam ben böyle bir şey ya.
Hanımefendi bir isteğiniz var mı?
Ben niye sizin tehdidinize boyun eğiyorum ki ya? Bu benim hayatım, bizim hayatımız. Ben ne yapıyorum ya?
Hanımefendi ben sadece ne içersiniz diye sordum.
Yok şey, oyuncuyum ben, ezber yapıyorum. Ezber geçiyordum.
Ay hanımefendi kötü bir haber yok inşallah.
İyiyim, bir şeyim yok.
Ay hiç iyi de görünmüyorsunuz ki. Ben de üzüldüm bak şimdi. Bir şey... Heh. Heh. Buyurun buyurun.
Aldattı beni.
Aa, bu kadar çok hamileyken bir de. Ay ama bu da ne hain, ne kıymet bilmez. Ay ne vicdansız adammış ya.
Bir tek ben değil ki. Kız kardeşim de bıraktı gitti. Boyu devrilesici kocası. Ya kızcağız 2 sene terapi gördü de toparlanamadı. Terapide de tanışmış böyle, biliyor musun? Oluyormuş yani. Ya kocaları karılarını hamileyken o malum sebep var yani.
Hangi malum sebep?
Kız o çok malum sebepler var yani. Aldatıyormuş. Ya çok dikkatli olmak lazımmış.
Canım benim Samet'im beni aldatmaz yalnız.
Kız benimkinin yapacağı aklıma gelir miydi sanıyorsun?
Dur kız, içime kurt düşürme.
İş telefonları geliyordu hep.
Ben de zannediyordum ki yavrumuzu büyütmek için gece gündüz çalışıyor. Meğer metresine çalışıyormuş gece gündüz.
Ay Allah korusun.
Ben yandım. Sen yanma.
Tamam. Yapabilirim ya. Ya evet, annem de abim de kızar. Ama sonra geçer.
Ha kuzum hoş geldin. Haber de vermedin geleceğini. Geç içeri geç hadi gel. Geç geç geç.
Ha yengem hoş geldin.
Ne haber verecek kız? Kendi evine geliyor anne ya. Gel kızım içeri gel.
Ben de sizi bir göreyim dedim. Hepiniz buradaymışsınız. Çok iyi oldu.
Koçum benim. Bir tanem geç hadi geç. Heh.
Hoş geldin canım. Hoş. Gel geç otur.
Ha, dur sana çay koyayım. Gel. Vallahi bak tam zamanında geldin. <laughs> Büyük dedikodu var.
Anne.
Hadi anlat da ne duruyorsun?
Heh. Bizim halıcılar vardı ya hani bunların bir tane kızı vardı Ayla. İzmit'e çalışmaya gitmişti hani.
Ya anne bir şey...
Onun babası gitmiş İzmit'e de kolundan tutmuş İstanbul'a kadar getirmiş.
Aman! Hani anası hava atıyordu bize mahallede ya. Kızım maaşlı sigortalı işe girdi diye.
İş değil o vallahi bak adam bulmuş, adam kendine, adam için gitmiş İzmit'e o kadar. Annesine babasına aylarca yalan söylemiş.
Elin adamı için anasına babasına yalan mı söylemiş?
Of hem de ne yalanlar. Şöyle bak yok ben burada çok memnunum. Benim işim burada çok güzel gidiyor. Her şey çok yolunda beni burada çok tuttular falan diye. Yalan adet olmuş ya.
Ay, öyle demeyin ya yengecim. Yani belki haklı bir sebebi vardır.
Ne diyelim yengem? Vallahi bak kız gitmiş zengin adamı böyle atlamış. Buradaki herkesi de keriz koymuş. Bir tane odaya 40 tane tilkiyi koymuş da tilkiler böyle dolanıyor dolanıyor kuyrukları birbirine değmiyor ya.
Benimki aynı şey değil ki. Mecbur kaldığım için yaptım.
Ayşe yengem bak bir de ne diyormuş biliyor musun? Mecbur kaldım diyormuş. Beni siz bu hale soktunuz diyormuş. He biz de yedik. Vallahi var ya babası perperişan delirmiş aklını yitirmiş. Hele annesi ay tansiyonum şekerim diye hastanelerde perperişanmış. Vallahi çok üzüldüm ya.
Ya vah vah vallahi ben de çok üzüldüm.
Ah ya.
Yazık olmuş ya.
Yemin ediyorum katil ederler bunlar adama. Durup dururken katil olursun. Hayır o adam da kabahat. Bir eline geçireceğim bunları var ya böyle dilim dilim.
Kerem'e bir şey yapar mı abim gerçekten? Yok ya, olur mu?
Bize de yazıklar olsun. Koruyamamışız mahallemizin kızını yani.
Allah Allah! El alemin çocuğuna da biz mi sahip çıkacağız oğlum ya? Bizi biz ilgilendiririz. Allah'ıma çok şükür siz hiç benim yüzümü yere eğdirecek bir şey yapmadınız vallahi. Ne bir yalanınızı duydum ne de başka bir şeyinizi gördüm. Erkut biraz böyle atar tutar falan ama onun da kalbi temiz ya. Vallahi kalbi temiz. Bak sen ne güzel yuvanı kurdun. Ayşem yuvasını kurdu. Kendi başının çaresine baktı. Hatta Erkut'a bile sahip çıkıyor ya bak.
Eyvallah Rızam ya. İki böyle şenlikli dedikodu yapacaktık. Burnumuzdan getirdin. Sanki senin kardeşine mi dedik ya?
Tövbeden Azmi ne biçim konuşuyorsun ya? Benzetme öyle.
Ay tamam canım benzetmedik bir şey demedik.
Yok yok.
Neyse tamam kapatın şu konuyu. İnsanı katil eder bu laflar bak yemin ediyorum sana ha.
Eyvah.
İyi tamam dedik ya.
Sen ne diyordun kızım söyle.
Bir şey demeyecektim abi. Zaten ben de çayımı içer kalkarım.
Hayırdır ya daha yeni geldin nereye kalkıyor? Hem anne anne deyip duruyordun ne diyeceksin söyle hadi.
Bir şey demeyeceğim abi, sizi çok özledim. İyi ki varsınız diyeceğim işte.
Oy benim güzel kuzum. Anasının güzel kızı. Daha biz dün beraberdik ya. Anasına kıyamamış da özlemiş gelmiş. İşte benim yetiştirdiğim evlat. Bir de milletinkine bak. Aman Allah korusun düşman başına olmasın.
Senin iyiliğin için Kerem. İkimiz için de en doğrusu bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?